Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye 6. bab 47. beyit. Der beyanı hakikati Muhammediye ve zuhuratı alem. Bu 6. bab değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hakikati ve alemin meydana gelmesi beyanındadır. Kıymetli kardeşlerim, bize verilen mühlet, bize verilen sayılı nefesler her an büyük bir süratle geçmektedir. Bu kıymetli ömür bir daha verilecek değildir. Bu kıymetli saatler bir daha ele geçecek değildir. İşte bu ömür bitmeden, bu sayılı nefesler bitmeden ne yapacaksak yapalım, ne kazanacaksak kazanalım. Bu kıymetli nefeslerimizi, bu değerli ömrü günü gelince elimizden çıkacak olan, bitecek tükenecek olan fani dünyanın zevkleri, sefaları, eğlenceleri, oyunları yolunda tüketmeyelim, bitirmeyelim inşallah. Ya ne için harcayalım? Bu ömrü, bu nefesleri nereye harcayalım? Cenneti kazanmaya harcayalım. Cemalullah'a kavuşmak için harcayalım. Efendim bu yolda bu sayılı nefesleri harcayalım. Yarın ahirette niçin daha çok çalışmadım? Efendim bizi geri çevir ya Rabbi, biz meseleyi anladık diye feryat edenlerden olmayalım inşallah. Estaizu billah, bismillah.
Velev tera izil mücrimune nakisu ruusihim inde rabbihim Rabbena ebsarna ve semi'na ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Sadakallahul azim. Velev tera, ey peygamberim, ey Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem, velev tera, eğer sen bir görseydin ve ey peygamberimin ümmetleri, eğer sizler de bir görseydiniz, İzil mücrimune, o mücrimleri, o mücrimler ne? Kimler? Bu dünyaya neye geldiklerini anlayamamışlar. Bu dünyada niye durduklarını bilememişler. İşte o kıymetli ömrü, bu dünyanın geçici olan zevkleri, safaları, oyunları, oyuncakları peşinde koşarak tüketmiş olan insanlar. Allah'a kulluk namına, Allah'a itaat namına, Allah'a ibadet namına gerektiği kadar bir sermayeyle, yeteri kadar bir sermayeyle Allah'ın huzuruna çıkamamış olan insanlar. Bunlar mücrim. İmanlarında noksanlık var, amellerinde noksanlık var, efendim işlerinde noksanlık var, hata var, kusur var. Zevke sefaya harcamışlar. Ne diyorlar şimdi? Eğer sen bu mücrimleri, bu durumda yaşayanları yarın ahirette, yarın mahşerdeki hallerini görsen, nakisu ruusihim inde rabbihim. Ne yapmışlar orada? Rablerinin huzurunda nakisu ruusihim inde rabbihim. Boyunlarını bükmüşler, ellerini bağlamışlar. Ey dünyada böyle ellerini bağlamak, boyunlarını bükmek onların işi değildi. Onu beğenmezler, onu tenkit ederler. İslam'ın aleyhine, Kur'an'ın aleyhine, peygamberin aleyhine, Müslümanların aleyhine. Efendim onu bir iş zannederler. Ama şimdi Rablerinin huzurunda boyunlarını büktüler, ellerini bağladılar. Ne diyorlar? Rabbena, ya Rabbi, ya Rabbi. Dünyadayken Rabbena da demezdiler. Onu bir gericilik belki sayardılar. Onu bir yobazlık sayardılar. Rabbena diyenleri tenkit ederdiler. He? Şimdi ne diyorlar? Rabbena, ya Rabbi, ebsarna, ebsarna, biz gördük ya Rabbi. Biz gördük. Ya tabi şimdi dünya imtihan yeri. Dünya imtihan yeri. Gayba iman etme yeri kıymetli kardeşlerim. Yarın görünce herkes iman edecek.
Yarın herkes iman edecek. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu Efendi babamızdan naklederdi. Yarın ahirette herkes iman edecek. Öyle deyince biz şaşırırdık. Yani bizim bildiğimiz yarın ahirette herkes imanlı değil. Müminler var, kafirler var, inananlar var, inanmayanlar var. Cennet ehli var, cehennem ehli var. Biz böyle biliyoruz ya. Ama o ne diyor? Yarın ahirette herkes imanlı. Ama derdi, ama ne zaman iman ettiler? Müminler dünyada iman ettiler. Orada da imanları yanında. Ama kafirler dünyada inkar ettiler, inanmadılar. Ama yarın ahirette gözleriyle görünce iman ettiler. Mevla onlara ne buyurmuştu ki? Öldükten sonra dirilmek var. Onlar yok diyordu. Şimdi dirildiler, mahşerdeler. Nesini inkar edecekler? Mevla ne buyurmuştu? Ey kullar, bak cennet var, cehennem var. Onlar yok öyle bir şey demişlerdi. Ama şimdi efendim küfürleri sebebiyle, imansızlıkları sebebiyle, yanlışları sebebiyle cehenneme girdiler, yanıyorlar. Şimdi nasıl inkar etsinler? Bak iman ettiler. Ne diyorlar şimdi bunlar da? Ebsarna, biz gördük ya Rabbi, ve semiyana, ve semiyana işittik demektir ama anladık demek. Anladık. Meseleyi anladık ya Rabbi. Bize hocalar, alimler bu günleri anlatırlardı, beyan ederlerdi. Bir kulağımızdan girer, öbür kulağımızdan çıkardı ama şimdi meseleyi anladık. Peki ferci'na namel salihan. Ya Rabbi bizi dünyaya geri çevir. Bak ne diyorlar? Bizi dünyaya geri çevir. Ne yapacaksın? Dünyadan geldin. Geldik ama lazım olan şeyleri almadan geldik diyorlar. Ferciyana namel salihan. Ameli salih yapalım. Ne demek? İman edelim. 5 vakit namaz kılalım. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutalım. Bize verdiğin zenginlikten zekat verelim. Haccımızı yapalım. Gönderdiğin kitabı öğrenelim. Okuyalım. Yaşamaya çalışalım. Gönderdiğin peygamberin yolunda, izinde yürümeye gayret edelim. Namel salihan, salih amel edelim. İnna muqinun. Biz şüphesiz iman edicilerden olduk diyorlar. Allah Allah. Şüphesiz iman edicilerden olduk. Şimdi görünce oldun tabii yani. Görünce oldun ama işte yeri orası değil kıymetli kardeşlerim. Yeri orası değil. Şüphesiz iman etmenin yeri bu dünya.
Niye şüphe etmeyeceksin? Çünkü sana kim söylüyor bunu? Sana Rabbin söylüyor. Kainatı yaratan söylüyor. Kur'an Azimuşşan'ında beyan ediyor. Kim söylüyor sana, beyan ediyor bunları? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, muhbir-i sadık, efendim her söylediğinde sadık olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Kendine inanmayacaksın, ona inanacaksın. Ya kendine güvenmeyeceksin, ona güveneceksin. Kardeşim, yoksa kendi nefsinin havasına giden insan bakın yarın ahirette nasıl feryat ediyor, görüyor musunuz? Evet. Ferci'na na'mel salihan, bizi dünyaya geri çevir ya Rabbi. İnna muqinun, biz şüphesiz iman ettik diyorlar. Ama verilen cevap ne olacak? Başka ayet cilli cemilede var. Estaizu billah, bismillah. Evelem nuammirkum. Ey kullarım, ben sizin kazanacağınızı kazanabileceğiniz bir ömür vermedim mi? Kazanacaklarınızı kazanacak kadar bir ömür vermedim mi? He? Kiminize 60, 70, 80, he? Vermedim mi ben size ömür? Boşa harcadınız onu. Ey kıymetli kardeşlerim, bu fani olan dünyanın hiçbir şeyi bizi sonu olmayan ebedi ahiretin karlarından, kazançlarından geri bırakmasın inşallah. Her kim böyle yaparsa şu fani dünyanın işlerinden sebep, bu geçici olan dünyanın işlerinden sebep, sonu olmayan ebedi ahiretin işlerini efendim geri bırakırsa, ebedi ahiretin işlerini yerine getirmezse ne olacak? Çok büyük zararlara, çok büyük hüsranlara uğrayacağını şimdiden sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an Azimuşşan'ında bizlere beyan ediyor. Gözümüzü açalım, şimdiden Rabbimizin bu tembihlerini, bu uyarılarını dinleyelim, anlayalım, efendim vaazlenelim ve gerektiği gibi hareket edelim ki, gerektiği gibi amel edelim ki yarın pişman olanlardan olmayalım inşallah. Ne buyuruyor sevgili Allah'ımız? Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, ey iman eden kullarım. Burada kime hitap buyuruyor sevgili Allah'ımız? Elhamdülillah, biz iman etmiş olan kullarına buyuruyor.
İşi Allah Celle Celaluhu vazifeyi kime buyurur? İman edene buyurur. Öbürlerine ne buyuruyor? Öbürlerine önce iman et buyuruyor. Çünkü iman etmedikten sonra Mevla'nın buyuracağı hiçbir efendim emrin, hiçbir nehin onlar katında bir efendim manası olmuyor. İnanmıyor ki efendim namaz kılsın, inanmıyor ki oruç tutsun, inanmıyor ki zekat versin, inanmıyor ki hacca gitsin, inanmıyor ki Kur'an okusun, inanmıyor ki Rabbisini zikretsin. Önce inanacak. Ama müminler iman etmiş olduğu için onlara hitap ediyor ve onlara yapmaları lazım gelen şeyleri ve yapmamaları lazım gelen şeyleri sevgili Allah'ımız Kitab-ı Kerim'inde beyan ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey benim iman etmiş olan kullarım, la tulhikum, la tulhikum, sizi geri bırakmasın, sizi meşgul etmesin. Efendim emvalukum, mallarınız, ticaretleriniz, dükkanlarınız, alışverişleriniz, evleriniz, barklarınız, arabanız, paranız, pulunuz sizi meşgul etmesin, sizi geri bırakmasın. Daha vela evladukum, evlatlarınız da sizi geri bırakmasın. Nereden geri bırakmasın? An zikrillah, Allah'ın zikrinden. Allah'ın zikrinden. Çünkü bir insan malından sebep, şu dünyanın malından, mülkünden, işinden sebep, evladından bile sebep olsa, eşinden bile sebep olsa, Allah'ı zikirden geri kalırsa büyük zarar etmiş olur. Ayet-i Celli Cemile'nin sonunda zararımızı bize beyan edecek. Evet, an zikrillahi, zikrullah'tan sizi geri bırakmasın. İnsan çünkü dünyaya Allah'ı zikretmek için geldi değerli kardeşlerim. Efendim Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh yine Efendi babamızdan nakille buyururlardı ki, evladım, bir rivayete göre 124 bin, bir rivayete göre 224 bin peygamber Allah'ın kullarına Allah dedirtmek için, la ilahe illallah dedirtmek için gönderildi. Bak, görüyor musunuz? İşimizin adı bu. An zikrillah. Tabi buradaki zikrullah, evet, Allah Allah demektir, la ilahe illallah demektir, subhanallah demektir, elhamdülillah demektir, estağfurullah demektir ama aynı zamanda zikrullah namazdır değerli kardeşlerim. Ekimis salate li zikri. Bak öyle buyuruyor ayet-i Celli Cemile'de. Kur'an azimuşan bir zikirdir değerli kardeşlerim. Bunlardan da ne yapmasın? İbadetlerden, sana Allah'ı hatırlatacak olan hiçbir ibadetten, dünya işinden sebep, çoluk çocuğundan sebep, hani çoluk çocuğundan sebep derken onların da bir hakkı var. Onlarla da ilgileneceksin. Onların eğitimiyle ilgileneceksin. Onlara sevgi vereceksin, muhabbet vereceksin, dinini öğreteceksin. Ama şöyle yani Onlarla uğraşırken namazı bırakmak, onlarla uğraşırken Kur'an'ı terk etmek, onlarla uğraşırken derslerini bırakmak. Öyle değil. Öyle değil. Hepsinin bir yeri var. Hepsinin bir zamanı var değerli kardeşlerim. An zikrillahi. Allah'ın zikrinden geri bırakmasın. Ve men yef'al zalike, her kim böyle yaparsa dünya işinden sebep ki vardır. Ya niye namaz kılmıyorsun? Hoca sorma ya. İşler işte güçler bizi bırakmıyor. Efendim niye namaz kılmıyorsun? Hoca biliyorsun çoluk çocuğun işte istikbali. İstikbal dediği 3 günlük dünyanın geleceği. Onu kastediyor. Halbuki esas istikbal nedir değerli kardeşlerim? O 3 günlük dünyanın ötesinde de istikbal var. Ebedi bir ahiret var. Sonu olmayan bir hayat var. Ya onu da düşüneceksin. Başta onu düşüneceksin. Evet. Ve men yef'al zalike, kim böyle yaparsa fe ulaike humul hasirun. Onlar işte hasirun, hüsrana uğramışlar. Efendim iflas etmişler. Efendime söyleyeyim büyük zarara uğramışlardır diyor. Evet kıymetli kardeşlerim, böyle olmaktan Allah Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza eylesin. Efendim bir taraftan yeteri kadar lazım olan dünyamıza da helalinden çalışacağız ama esas işimiz olan kulluğu, esas işimiz olan zikrullahı, esas işimiz olan ibadeti, namazı, orucu, haccı, zekatı, Kur'an okumamızı ve diğer tüm ibadetlerimizi ne yapmayacağız? Terk etmeyeceğiz, bırakmayacağız değerli kardeşlerim. Ta ki pişman olanlardan olmayalım. Peki, Risale-i Kutsiye'ye geçiyorum. İşit zatı ile zatında Allah, tecelli kıldı zatı için şehinşah. İşit ve duy ki, diyor Büyük Şeyh Efendi Hazretleri, işit ve duy ki padişahlar padişahı olan Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu kendi zatıyla, kendi zatında, kendi zatı için tecelli etti. İşit ne demek işit? Yani dinle, duy, seni kendisini bilmen için yoktan var eden Allah'ı tanı ve öğren demektir. Bir insan bu dünyaya yemeye gelmedi, içmeye gelmedi, yatmaya, kalkmaya gelmedi. Bu dünyada istediğimiz gibi yaşamaya gelmedik kardeşlerim. İstediğin gibi yaşamak ahirette, cennette. Bu dünya kulluk yeri.
Bu dünyada asıl maksadımız Allah'ı bilmektir, onu öğrenmektir. Eğer Allah'ımızı bilmezsek en büyük yanlışı, en büyük hatayı yapmış oluruz. Nauzu billah. Allah muhafaza eylesin. Tecelli, tecelli açılma, görünme, bilinme, ilahi kudretin meydana çıkması, görünmesi. Evet, hak nurunun tesiri ile kulun kalbinde hakikatin belirmesi gibi manalara geliyor değerli kardeşlerim. Tecelli budur. Evet, Şehinşah ise padişahlar padişahı demektir. Padişahlar padişahı olan Allahu Teala Hazretleri kendi zatında, kendi zatı için tecelli etti. Allahu Teala kendi kendini kendinde gösterdi yani diyor. Kendine baktı. Mesela Efendi Hazretleri buyururlardı ki mesela insanın arada sırada aynaya bakması gibi. Hani insan aynaya bakar, kendini orada görür. Peki Mevla Teala Hazretleri kendi kendine kapalı mıydı? Hayır. Öyle anlamayalım. Peki tecelli edince ne oldu? Sıfat esmasını zatında Allah. Dahi cümle kemalin gördü ol şah. O şah, o padişah olan Allahu Teala Hazretleri sıfatlarını, esmasını yani isimlerini ve cümle kemalini gördü. Evet değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz Mevla Teala Hazretlerinin neleri vardır? Sıfatları vardır. Sıfat-ı subutiye şunlardır: hayat, ilim, semi', basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Bütün bu sıfatlar baktığın zaman ne acayip şeyler kıymetli kardeşlerim. Yani şu küçücük gözümüzü açtığımız zaman böyle önüne gelen tüm şeyleri böyle neredeyse görüyor. Değil mi? İşte bunu nasıl izah edeceğiz? Evet, bunu ilmen bir şeyler söylüyorlar ama bunun hakikati bu mudur acaba? He? Bütün işte bu görmeler Allah'tandır. Bütün işitmeler Allah'tandır. Bu ne acayip sonsuz bir derya ki efendim bu kadar kainatta bulunan bu kadar canlıları ne yapıyor? Görücü yapıyor, işitici yapıyor. Ne acayip bir şey. Ya Mevla Teala Hazretleri demek ki Celle Celaluhu kendi hayatını, kendi ilmini, kendi işitmesini, kendi görmesini, kendi dilemesini, kendi konuşmasını, kendi kudretini gördü. Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu?
Zaten söylüyor onu. Tasavvurdan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Ya bunu biz bu kadar deriz, öteye geçemeyiz. Bunu tasavvur edemeyiz, anlayamayız. Bizim zihnimiz, aklımız, fikrimiz buna yetmez değerli kardeşlerim. Bu kadar bilelim. Evet, bu zihninde şekillendirmekten geçelim, Hakk'a gidelim. Tasavvur ne demek? Tasavvur bir şeyi zihinde şekillendirmek, tasarlamak demektir. Efendim mesela evimizde otururken bir caminin suretini ne yapabiliyoruz? Aklımıza getirebiliyoruz değil mi? Fatih Camisi, İsmail Efendi Camisi. Ha, hemen hatırımızda ne oluyor? Efendime söyleyeyim, canlanıyor. Buna tasavvur deniyor. Ama tamam, camiyi tasavvur edersin, bir yeri tasavvur edersin, gördüğün bir şeyi tasavvur edersin ama efendim Mevla Teala Hazretlerinin bu işlerini tasavvur etmekten geçeceğiz ki Mevla'nın kemal sahibi olan cemalini seyredelim. Mevla Teala Hazretleri bu kıymetli ilimleri bize duymayı nasip ettiği gibi hakkıyla anlamayı da bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.